Biz üç boyutlu bir dünyayı algılayabiliyoruz. En, boy ve derin. Şöyle bir şey hayal edin. Tahta düzleminin içinde yaşayan bir topluluk olsun. Burada şöyle bir insan olsun. Bakın bu insan şu düzlemin içinde yaşıyor. Algıladığı dünyada en ve boydan ibaret. Bu insan sizi görebilir mi? Göremez. Çünkü onun dünyasında derinlik yok. Sen onu görebilirsin ama o seni göremez. Bu kişinin bir buzdolabı var. Buzdolabının içinde de şu rafta yumurtaları var. İşte bu kişi yumurtaları yemek isterse ne yapacak? Buraya gelecek. Geldi. Ne yapması lazım? Önce kapağı kırması lazım. Sonra da yumurtasını alıp yemesi lazım. Bu kişi buzdolabına gelirken üçüncü boyuttaki ben geliyorum oraya doğru ve elime alıyorum bu silgiyi, şurayı siliyorum. Sonra dolabın kapağını çekiyor, kırıyor. Dolabın içine bir bakıyor, yumurtalar yok. Demek ki diyor, üçüncü boyuttan birisi gelip benim yumurtamı yemiş diyor. Ya da silmiş. Şimdi dördüncü boyutu şöyle anlatıyor. Bir gün buzdolabına gidersen, kapağı açtığında yumurtalarının olmadığını görürsen bil ki dördüncü boyuttan birisi senin yumurtaları yemiş olabilir.